Everything that was in my way is gone. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Bugün sizlerle Demacia sezonun e, ilk videosunu çekiyoruz. Demacia sezonun geldiğine göre yeni hedef ödülleri var. Atakan ve Kan Gülleri gibi şeyler kalktı. Dakika şu an sıfır otuzda. Direkt milyonlar geldi. Daha videoya yeni başladım. Şimdi Atakan ve Kan Gülleri kalktı. Artık ödüller nasıl olacak? Şöyle, kill aldıkça, kule aldıkça hedef e, ödüllerini alabiliyorsunuz artık. Ve rollere göre artık değişiklikler geldi. E, solo çarları artık on sekiz yerine yirmi level kadar çıkabiliyor. Jungle'ın çarpı daha fazla vuruyor e, ve orman kamplarından daha fazla para ve X P kazanıyor. Mid'dekiler hedef ödülü olarak da e, hızlı base atışı kazanıyor. A D C'ler e, yedi tane item slotu kazanıyor artık. yedinci bir item alabilecek. Bu çok güçlü bence. S-, Support'takiler de artık eşya slotunu kontrol totemi alabiliyor. Yani yer kaplamayacak çantalarına. Şöyle bir takım geneline bakalım. Solo'da Jace, e, karşısında Gangplank. Jungle bizim Zinzo, karşımızda Jarvan. İki deması çarı. <laughs> No W tutturamadı Zinzo'ya. Ben kule altı, kule altı daldım. Benim karşımda Mel, botta Yuumi ile Ashe var. Karşısında Caitlyn Swain. Arkadaşlar mid rolünün şöyle bir özelliği daha var. E, bota, bottakileri keserseniz daha fazla, yani hedef ödülüne daha hızlı yaklaşırsınız. Ki bu A D C ve şey yakın dövüşçü olarak değişiyor. Güzel. Burada Mel'e güzel sarktık. Tekrar W'm geldiğinde büyük ihtimal keseceğim. Yani mid oynayacaksanız sürekli bota gank atmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında kulelerin, e, artık böyle üzerinde görürsünüz kristaller çıkıyor. E, kule tarihi gibi düşünebilirsiniz. E, kulelere daha fazla hasar vuruyor. Ki o... Tamam. Çok güzel oldu. Ölmeyeyim. Öldüm ama. Neyse, aa, kule öldüm. Tamam tamam tamam. Bu, e, arkadaşlar söylemeyi unuttum. Yeni itemler de geldi artık. İyi, kule barikatını aldık. Hextech silah kılıcı geri döndü. Maalesef benim en nefret ettiğim item. Eski sezonlarda karşıma çok fazla katamata ya da A P çarlar ge- geliyordu. Genellikle katadakiler alıyordu ama. Ya yüzde doksan falan slow atıyordu neredeyse bu item sanki. Öyle bir şey yani. Adamı öyle bir yavaşlatıyordu ki kaçamıyordum. Hisar yıkan diye bir item geldi. Bu da, e, kill aldıkça, yani kill aldığınızda bir sonraki hasarınızı kule ya da adama ya da orman kamplarını fark etmeksizin daha fazla hasar vurdurtuyor.
Ne W yok. Uh, son anda. Son anda, hakikaten son anda. W vardı ya, orada Jarvan'ın geleceğini biliyordum zaten. Orman kampını almasını anladık da. W var zannettim. üç saniye varmış. Tövbe tövbe. Korktum lan. Heh, iyi öldü. Sizin de onu taklaması işime geldi. İyi Allah'tan Yuumi aldı ha ejderi. Bak eş gene satıyor. Tamam, çok güzel oldu. Hedef ödülünü açtık. Artık hızlı base atabileceğiz. Şu yeni itemi Hisar Yıkan'ı denemek istiyorum. Çok güçlü bir item diye gördüm. Şu an <laughs> arkadaşlar çok konuşmuyorum. Belki videonun buralarını şey yapmışımdır. Yani konuşmadan izliyorsunuzdur. Bilemem. Ya açıkçası konuşacak bir şey de bulamıyorum şu an. Oyuna odaklandım. Oyun şu an çok hızlı olduğu için sürekli gözüm haritada. Aynı anda lane'e bakıyorum. Minyonlara bakıyorum. Yani her şeye aynı anda bakmaya çalışıyorum. Adamların hepsi bitti ya. Tamam güzel. Meli kestik. Ulan Jarvan, ulan Jarvan. <laughs> Adam çok iyi girdi oraya. Uf, çok iyi oynadım orayı.
Şu tahsilleri alsam Mel'le Caitlyn'i çok rahat çıkartacağım. Tamam, çok güzel. Ya açıkçası ben <laughs> bu itemin çok da bir faydasını göremedim. Ha, şampiyonlara şey vurmuyormuş. Ya sadece zaten tahmin ediyordum da. Kulelere ve orman yaratıklarına vuruyormuş. Arkadaşlar ben bu itemi satacağım ya. Bu itemden daha güzel itemler var. Kötü değil. Ama yani kuleye oynayamıyoruz. Fight'lerde çoğunlukla zor alıyoruz zaten. Takım oyunu çıkmıyor çünkü takımdan, baksanıza. Yani burada sadece Jayce tek başına ne yapsın ki? Ya da Zinzo muydu artık orada kimdi görmedim ama. Tamam, Jayce orada agresif yaptığı için herkes sola çıktı. G P botta. G P'ye ejder alıp gidebiliriz. Ulan dedim bir an kesiyor mu acaba? Kesti herhalde ona, helal. Bu kim lan? Swain ne ara buraya girdi oğlum? Ben diyorum herhalde Zinza ulti attı. Ki zaten ulti atmış. <laughs> Zinza'nın ultisi efekti zannettim. Yuumi bayağı kalkan veriyor lan. Şu an Zinza, Yuumi üçümüz şey yapmaya çalışıyoruz ya. Takım
Everything that was in my way is gone. It's only a matter of time before I get rid of the police. What do you think of that, El? This is my perfect victory! That's right! I win!
Lan Allah belanı senin. Neyse helal. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.